Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir etkinlikle daha karşınızdayız. Bugün bayağı popüler, bu aralar gündemde olan bir etkinlik yapacağız. NASA'nın uzaya fırlatmış olduğu James Webb Uzay Teleskobu'nun bir modelini yapacağız. Şu anda elimde bu modeli oluşturmak için gerekli olan şablonlar var. İşimiz bittiğinde modelimiz şuna benzer bir şey olacak ve James Webb Teleskobu'nun küçük bir modelini elde edeceğiz. Burada kullanacağımız malzemeleri şöyle bir sıralayalım. En temel olarak tabii ki şablonlarımız olacak. Bir iki çeşit yapıştırıcı var. Bunları kullanacağız. Ve tabii ki bir de makas gerekecek. Bir de meselenin, olayın bazı yerlerinde küçük kat yerlerini belirtmemiz gerekecek. Bu kat yerlerini belirtmemiz gerektiği yerlerde de şöyle çizmek için, kat yerlerini çizmek için bir ataş ya da ona benzer bir iğne gibi bir malzeme kullanacağız. Bu şablonu nereden alabileceğinize dair linki şu üst tarafta bir yere bırakacağım. Bir de videomuzun açıklamalar kısmında link olacak. O linkten bu şablonun çıktısını alabilirsiniz. Özellikle böyle biraz daha kalın karton gibi A4 kağıtlara çıktı alırsanız çok daha güzel bir model olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen malzemelerimizi saydığımıza göre yakın çekimlerle nasıl yapacağımızı görelim. Şablonumuz 4 sayfadan oluşuyor. Öncelikle bunu belirtelim. 4 farklı sayfa. İlk sayfadan ben şöyle bir parçayı kestim, çıkardım. Fakat daha henüz ayrıntılı ince kesimlerine geçmedim. Böyle tek tek bütün sayfalardan tüm parçaları çıkaracaksınız, keserek çıkaracaksınız. Bu üst taraftaki parçaya gerek yok. Bu sadece bittiğinde, yani bütün parçaları topladığınızda nasıl görünmesi gerektiğini gösteriyor. Bir de şurada kırmızı nokta ve kesikli çizginin olduğu yer var. Kırmızı noktanın olduğu yerler yapıştırmanız gereken yerler. Kesikli çizgi olan yerler ise kat yerlerini gösteriyor bize. Katlama yapacağınız yerleri gösteriyor. Bu kesikli çizgilerin üzerinden bir iğne ile ya da bir ataş yardımıyla geçerseniz şurada görebilirsiniz. Şurada mesela şunlar kesikli çizgilerin olduğu yerler. Katlama yapacaksınız. Noktalar da yapıştırılacak yerleri gösteriyor. Bunları şimdi hepsini öncelikli olarak bir keseceğim. Yerlerinden çıkaracağım. Sonra ince ayrıntılı kesimlerini gerçekleştireceğim ve hepsini daha sonra parça parça nasıl katlayacağımızı, yapıştıracağımızı ve en sonunda nasıl toplayacağımızı göstereceğim.
Şimdi şablonlarımızı çıkardık, kestik. Toplamda 1, 2, 3, 4 ve 5 tane büyük parçamız var. 2 tane de şurada küçük parçamız var. Buradan sonra yapmamız gereken işlemler şunlar. Böyle küçük kat yerleri göreceksiniz. Kesikli çizgiler. Bu kesikli çizgilerden şöyle bir ataşı açtım ben. Ataşı açarak yaptım. İsterseniz bir iğne de kullanabilirsiniz. Bu çizgilerden geçmek. Bu çizgilerden geçtiğiniz zaman katlama işleminiz çok daha şöyle gördüğünüz gibi kolay olacak. Uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Sonra bu kırmızı nokta gördüğünüz yerleri de yavaş yavaş böyle artık kademe kademe içe doğru katlayarak şekilleri vermeye başlayacaksınız. Hemen bir taneyle başlayalım. Çok fazla yapıştırıcı sürmeye gerek yok. Şöyle az bir miktar yapıştırıcı sürerek içe doğru katlama işlemlerini yapıyorum. Şöyle, şu şekilde. Sonra da bunu içeri alacağız. Ve bu katlama işlemlerini böyle kademe kademe yapacaksınız. Bittiğinde ben size neye benzediğini göstereceğim. James Webb Teleskobu'nun birinci aynası bu şekilde katlandığında şöyle görünmeli. Hepsini içe doğru katladığınızda tüm kulakları, şu yapıştırıcı sürecek kulakları içe katlayıp sonra da uygun yerlere yapıştırdığınız zaman şöyle görünecek. Bir sonraki aşama şu teleskobun alt kısmında çeşitli materyalleri taşıyan, ölçüm cihazlarını taşıyan kısmın yapılması. Bunu da yine katlamıştık kat yerlerinden. Yine kulakları şöyle içe doğru katlayarak bunları bir araya getirdiğimiz zaman böyle bir dikdörtgen prizma şeklinde bir kutu elde etmeniz gerekiyor. Bunu da birazdan yapıştırıp göstereceğim. Ondan sonra son kısımda da şu güneş koruyucu, güneş ışığından koruyucu paneller var. Bu panelleri de yine şöyle hepsini şöyle içe katlayarak birleştireceğiz ve şuna benzer bir yapı elde edeceğiz. Şöyle bir yapı elde edeceğiz. O da bittikten sonra bunun üstüne şu parçayı yapıştırıp şöyle tek bir parça haline getireceğiz. Şimdi ben onları yapacağım. Kademe kademe. Önce bundan başlayacağım. Daha sonra da bunu bir şöyle tek tarafı açık bir kutu haline getireceğim. Ondan sonra da birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi ekipmanları taşıyan kutumuz da hazır. Basit bir dikdörtgen prizmaya benziyor. Birinci aynamız bu da hazır. Şimdi işte esas kısım güneş panellerinin, güneş koruma panellerinin olduğu yeri yapmak. Burada kat yerlerini iyi belirtirseniz sıkıntı yaşamayacaksınız. Şu aradaki bölmeleri de keserseniz yapıştırması daha kolay. Unutmayın buraları kesmeyi.
Bir tanesini burada hani görebilmeniz için yapacağım. Şöyle aslında çok basit zaten. Bunu buraya, bunu buraya yaptığınız zaman bu da şöyle aşağıya geldiğinde bu böyle bir kutu haline alacaktır. Arka tarafı boşluk olacak. Buraya da şu yapıştırılacak ve işlem tamamlanacak. Bir tanesini şöyle başlayayım hemen. Fazla bir şeye gerek yok. Şöyle tutmanız yeterli. Bunları da sürdüğünüz zaman o da öbür tarafa yapışacak. Böylelikle bir taraf hazır. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguladığınızda işlem tamamlanmış oluyor. Şöyle karşılıklı tutturdunuz ve burası hazır. Gördüğünüz gibi bunu da katladık ve şöyle bir hal aldı. Bunun bir ucuna dikkat edin. Bir ucu daha ince, bir ucu daha kalındır. İşte bu noktada ters çeviriyoruz arka tarafını. Şu parçayı yine ince ucu ince tarafa gelecek şekilde, kalın tarafta kalın tarafa denk gelecek şekilde bunun üstüne yapıştıracağız. Bu yapıştırma işleminden sonra şu şekilde görünecek. Daha sonra bu parçayı şurada görmüş olduğunuz kısımdan, yapıştırıcı kısmından şuraya oturtacağız. Bu alttaki parçayı da bunun altına yerleştireceğiz. Uygun bir yeri var, oraya da göstereceğiz. Ve son kısımda şu üç parça, bu ikinci aynadır. İkinci aynayı şöyle katlayıp şu şekilde şöyle bir sac ayak gibi oluşturacak şekilde, şurada da küçük kat yerleri var. O kat yerleri de şuraya oturtacağız. Ve sonra işlem tamamlanacak. Tabii ki öncelikle ilk yapmamız gereken şey şu işlemi tamamlamak. Yapıştırıcımızı sürüyoruz. Ve güneş koruma panellerini bitirmiş olacağız böylelikle. Şöyle yaptığımız zaman bu iş bitti. Bunun üzerine koydunuz. Tabii denk getirmeye çalışın, düzgün bir şey olsun. Sonra da bir araya getireceğiz. Şimdi teleskobun parçalarını birleştirelim. Teleskobun ayna parçalarını daha doğrusu birleştirelim. Teleskobun şu kısmında, birinci ayna kısmında şöyle yerler göreceksiniz. 1, 2 ve 3 tane yapıştırma noktası var. Şu ikinci ayna dediğimiz parçaların uçlarındaki kulakları, şu gördüğünüz kulakları bu noktalara denk getirip yapıştıracağız. Hemen yapıştıralım. Bu noktalara birazcık yapıştırıcı sürmeniz yeterli. Fazlasına gerek yok.
Sonra bu büktüğünüz kulakları sırasıyla şöyle bir, şöyle iki tutmanız gerekebilir. Ve sonuncusu da şuraya denk gelecek şekilde 3 tuttunuz ve şöyle bir hal aldı. Artık teleskobun aynası da hazır. Son birkaç dokunuşla artık toplama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Burada şu gördüğünüz kısma, bunu artık böyle bir kutu haline getirdik gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz kısma yapıştırıcıyı sürüyoruz. Şu hazırlamış olduğumuz parçaları taşıyan, dedektörleri taşıyan parçayı yerleştiriyoruz. Bu bittikten sonra ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimiz noktada şurada şu aynayı yerleştireceğiz. Bu böyle hafif yamuk benzeri bir görüntüdür. Bunu tam buraya oturacak noktaya ayarlıyoruz. Yine yapıştırıcıyı sürüyoruz. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra buraya oturacak şekilde yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve genel toparlaması bitti. Şu anda aslında bakılırsa teleskop genel hatlarıyla hazır. Son iki dokunuş küçük bir anten yapacağız. Anteni de yapmak çok kolay. Şu iki tane küçük parçamız vardı hatırlarsanız. İsterseniz kesip bunu bir külah haline de getirebilirsiniz ama çok küçük bir parça. O yüzden sadece küçük bir yapıştırıcı sürüyorum. Az bir miktar. Üstüne bunu sanki böyle anten görüntüsü verecek şekilde şu hale getiriyorum. Şöyle. Sonra da arkada bulunan <clears throat> şu küçük noktaya, şurada bir tane yer verilmiş, minicik şurada. Bu küçük noktaya bu ucunu yapıştıracağım. Yapıştırıcıyı sürdüm ve antenimiz de hazır. Şöyle gösterebiliriz. Şöyle bitti. Birazdan tam kurumuş hallerini size göstereceğim. Evet, bitirdik. Şu anda şurada antenimiz de artık hazır. Dedektörlerin bulunduğu, ölçümlerin yapıldığı bölüm, güneşten koruma için kullanılan 5 katmanlı panel bölümü ve tabii ki görüntüyü toplayan ayna bölümü artık hazır.
Bizim daha önceden yapmış olduklarımız da vardı. Hani deneme yapmak için kullandıklarımız, onlar da burada hazır. Gördüğünüz gibi kolay bir etkinlik uygulayabilirsiniz. Nasıl çalıştığını göstermek açısından, öğrencilerimize göstermek açısından çok uygun bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit malzemelerle hazırlayabileceğimiz bir James Webb Teleskobu modeli yaptık. Bu teleskobun şablonlarını nereden alacağınızı tekrar hatırlatıyorum. Açıklamalar bölümünde olacak. Açıklamalar bölümünden tıklayarak o linkten şablonu indirip çıktısını alabilirsiniz. Renkli çıktı almanız gerekir. Siyah beyaz da olabilir ama renkli çıktı daha güzel görünüyor. Özellikle bu birincil aynanın içerisinde bulunan daha küçük aynaları çok daha net bir şekilde yapabilirsiniz. Görsel olarak sınıfta her öğrencinin yapabileceği ve konuyu daha rahat anlamasını sağlayabileceği bir etkinlik oldu. Buna benzer model etkinliklerimiz de sürecek. Lütfen kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.